Bizim gençliğimizde <clears throat> şey çok kıymetliydi. Blue jean. Yani yabancı blue jean bulmak, yabancı parfüm. Bunlar hakikaten şeydi yani, yok hükmünde ve yurt dışından biri gelirken hep sipariş verirdik. Allah aşkına bana şunu getir, bunu getir diye. Bizim de işte gençlik yıllarımızda Bursa'da Mavi Köşe'yi bilirsin.
Evet.
O ana cadde yani. Mavi Köşe'nin önüne böyle Alman plakalı bir tane Ford Granada geldi. Etrafını arı kovanı gibi adamlar üşüştüler böyle, bagaj açıldı. <laughs> Kaynıyor orası falan. Biz de tabii kekler olarak Erkan Can'la beraber gittik. Erkan kardeş burada ne oluyor ya?
Oo Erkan abi. Erkan abiye de çok selam buradan.
Kardeş.
Kardeş burada ne oluyor dedi Erkan. Geldik hemen böyle adamı.
<laughs> Gerçekten Erkan abi bu arada.
Erkan abi yani.
Adam da iki kişiler bunlar. Biri dedi ki birader biz dedi Almancıyız dedi. Almanya'ya dönüş yapıyoruz dedi. Elimizde dedi parfüm var. İşte yabancı cin var. İşte kahve var falan filan. Bunların hepsini dedi yok pahasına satıyoruz. Elden çıkaracağız çünkü yola çıkacağız. Nakit paraya ihtiyacımız var falan. Parfümü çıkardı bize birer numune kıs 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 yaptı. Brüt vardı o zaman böyle.
Evet.
Çam
Çam ağacı.
Ya evet.
kozalağı. Ha.
Ç- Kozalak.
Evet.
Çam kozalağı. Zaten bütün erkekler brüt, kadınların hepsi de Charlie kokardı. <laughs> O dönem. Brütü kokladı falan, baktık iyi. Blue jeanler var, o var, bu var falan. Ona elli ver, buna yüz ver falan. Biz adam bir anda kahve, parfüm, marfüm ne varsa bize de yükledi. Millete de cinleri sattı. Arabaya atlayıp vum diye topukladılar bunlar. E bizim de Tayfun abimiz var. Tayfun Gülveriş, kulakları çınlasın. E dükkanı var onun. Ne yaptınız oğlum şu falan filan. Almancılardan abi dedik kahve aldık, parfüm aldık, bir bakayım. Abi kahveyi bir açtık, içinden deniz kumu çıktı.
Oo.
Parfüme baktık, altın damla limon kolonyası doldurmuşlar. Hiç öbür brütle falan alakası yok. Bir anda bizi böyle Erkan'la tokatlamış oldular ama Erkan dedi ki Allah'tan dedi cin pantolon almadık oğlum, ucuz kurtulduk dedi.
Of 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 of.
<laughs> Bari Çin'i alsaydınız.
<laughs> E, tabii ama onun da sahte mi gerçek mi onu da bilmiyorsun. Adam çünkü sana bunu gösteriyor. Bak bu diyor, kutudan hemen kimse görmesin abi diyor aman. Çünkü yasak ya, kaçak
Çok iyiymiş ya.
Çok iyi.
mal satıyor diye bizi tezgaha getirmişlerdi.
Oğuzhan var mı senin bu ev hikayesi dışında böyle bir çarpılma hikayesi?
Abi vallahi başka da yani böyle <laughs> ufak tefek şeylerden tabii çok küçük kazıklar yemişizdir de. Başka gelmedi aklıma ya. Biz biz çok kazık yedik. Bizi böyle aslında böyle çok sazanızdır yani. Öyle hemen atlarız her şeye.
Evet evet.
Severiz yani.
Ya ben geçenlerde, geçenlerde dedim tabii bu pandemiden çok önce e, şeyden Göztepe'de Atatürk Caddesi'nden aşağı doğru iniyorum, çok fazla trafik var. Yolun kenarında bir tane çocuk gördüm. Boyacı sandığı devrilmiş. Çocuk da başında böyle mahzun duruyor. Trafikte yolun kenarında. Ya yani korkunç, insan içini parçalayan bir sahne. Hemen sağ kenara çektim. Ne oldu? Ne falan? Abi dedi işte zabıtalar dedi. Benim sandığı bu hale getirdiler. Ben dedi bu işi yapıyorum, eve para götüreceğim. Ya tabii insan üzülüyor yani. Gücün çerçevesinde destek oldum. Ya üzülme bak hani yapmış gibi hisset falan kendini. Geçer falan filan. Abi bir hafta sonra bu sefer Suadiye'deyim. Suadiye'de Bağdat Caddesi'nden şeye Caddebostan'a doğru gidiyorum. Trafik var. Kafayı bir çevirdim. Sağda aynı çocuk. Yine boyacı sandığı. Boyacı sandığı yine yerle yeksan.
Çocuk yine mahzun.
Ama art niyetlisin abi. Belki zabıta orada da çocuğa bir müdahalede <laughs> bulunmuş olamaz.
Belki çocuğa taktılar kafayı.
Tabii. Ya da ilkinde para vermiş miydin çocuğa?
Öyle böyle. İlkinde verdim.
Ha.
Ha, o parayı geri alacaktın.
Ya ben kıyamadım çocuk sonuçta diye ama yani o
Evladım rica edeyim diyecektin.
Yüzüne de mi vurmadın?
kadar bak o kadar bir şey oldum ki böyle yani hani dolandırılma hissi böyle bir şey yani kimin dolandığından bahs.
Evet evet ya.
Çünkü o anda bir duygu var, tamam mı? Yani sen ya nasıl olur diyorsun, kendince bir insanlık edeyim falan.
Bizim net adı kırılmak biliyor musun? Dolandırıldığını anladığın an çok kırılıyorsun.
Ya bak yaşa ya. Bak benim de hissiyatım o tam.
Kırılıyorsun yani. Evet.
Kırılmak tam. Sonra bu çocuğu kardeşimiz diyeceğim hala yani çoğu çocuğu <laughs> İstanbul'un değişik yerlerinde gören üç dört arkadaşım daha anlattı.
Sen ikincide yanına da mı gitmedin çocuğun?
Ya ne ne yap çocuk ne yapacağım ki ben yani?
E kardeş bu tezgah hep devrik falan, hani nasıl yapacağız bu işi?
Ne yap parayı mı ver diyeceğim orada on, on beş, on iki yaşında on üç yaşında.
Parayı ver değil de en azından bir yüzüne vurmak mesela.
Ya da tezgahı değiştir.
Ya hiç.
Hani bu hafta ayakkabıcı, öbür hafta
Ya ben
Değil
dondurmacı ol.
ya aynı düşünmüyor
mi? Bir şey
Bir sonraki hafta
musun? Aynı
ol yani.
Ya
simitçi ol.
böyle boy, boya şeyi böyle o anda öyle düşünmüyorsun ki o boya öyle elle yapılmış gibi falan.
da tezgaha bir tekme desen falan.
Korkunç bir sahneydi ya.
Abi aslında dolandırıcılık yapan adamların büyük bir oyunculuk yeteneği olmasa bunu yapamaz.
İmkansız.
Gerçekten öyle.
Tabii.
Yani çünkü inandırmakla, ikna etmekle alakalı olan bir şey ya.
Ben şeye bayılıyorum.